Çocuklar hepimize yineden merhaba. Matematik ödeviyle şimdi sizlerle beraber olacağız. Evet, matematik ödevinde çocuklar bu kez ne yapıyoruz? Bakalım. Sayıları çocuklar on ile karşılaştıracağız. Sayıları on ile karşılaştırırken ondan az olan sayıları boyayacağız diyor burada. Evet, bakalım. Bunu nasıl yapalım? Mesela çocuklar elimize sayma çubuklarımızı alalım. on tane sayma çubuğunu sayıp bir köşeye koyalım. Daha sonra buradaki sayılara bakalım. Mesela ilk sayımız beş rakamı. beş rakamını belli eden beş tane sayma çubuğunu da ayrı yere koyalım. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? beş tane sayma çubuğunu ben sol tarafa koyarım. beş tane sayma çubuğunu da sağ tarafa koyarım ve iki grupta sayma çubuklarım olmuş olur. Evet, on tane sayma çubuğunu sayarım ve beş tane sayma çubuğunu da sayarım ayrı ayrı ve karşılaştırırım. Zaten çocuklar dersi de yapmıştık bunu daha önce. Neydi mesela? Gözümle baktığım zaman bir nesne grubunun on veyahut da ondan küçük ya da ondan büyük olduğunu böyle gözümle bakarak anlayabiliyordum. Fakat sayarak emin oluyordum. Çünkü doğru cevabı bulmam için saymam gerekiyordu. Evet, burada baktığımız zaman beş sayısının on sayısından az olduğunu derste örneklerimizi de görmüştük. Ve buradaki beş sayısını çocuklar boyayacaksınız. Bunu istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Sizin keyfinize ve zevkinize kalmış bir durum. Daha sonra çocuklar burada bakıyoruz. on dört sayısı var. Evet. on dört sayısı. Sanırım yanında bir bir var. Evet. Bu on dört sayısını da çocuklar onla karşılaştırdığımızda ondan çok olduğunu biliyoruz. on ikinin de yine ondan daha fazla olduğunu biliyoruz. üç var. üçü boyuyorum çocuklar çünkü ondan az. on dokuz sayısı var. on dokuz sayısı yine ondan çok olduğu için onu boyamıyorum, atlıyorum. Ve sekiz sayısı var çocuklar. sekiz sayısı da on sayısından daha az bir sayı olduğunu bildiğim için bunu da yine herhangi bir renge boyamış oluyorum. Evet, ödevimizin ilk sorusu buydu. Bunu yaptıktan sonra devam ediyoruz ödevimizi yapmaya. Evet, buradaki çocuklar aşağıdaki sayıları onla karşılaştıracağız. Bu kez ondan çok olanlarını boyayacağız. Bakalım ilk sayımız on bir, ondan fazla karşılaştırdığımız zaman dört sayısı ondan az ama on üç sayısı ondan fazla. yedi sayısı ondan az ama on yedi sayısı ondan fazla. Fakat dokuz sayısı ise ondan az olduğunu biliyorum. Bunu nasıl yapabilirim çocuklar? Yine sayma çubuklarını kullanabilirim ya da boş bir kağıda çizgiler çizerim. Mesela şöyle yapabilirim. Burada on bir sayısı var. on bir tane çizgi çizerim çocuklar.
Ve bunu on sayısıyla karşılaştırırım. Tabii on bir çizelim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine buraya on bir tane çizgi çiziyorum. on tane çizgi çiziyorum bu kez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ben bunu gözümle baktığım zaman çocuklar bu iki gruptaki çizgi sayılarına hemen hemen bunların hangisinin ondan fazla ya da ondan az olduğunu bakarak anlayamam. Ama nasıl anlayabilirim? Tek tek sayarak anlayabilirim. Tek tek saydığımızda buranın on bir, buranın ise on olduğunu biliyoruz. Evet, on bir sayısı on sayısından bir tane fazla olduğu için on bir sayısı on sayısından daha çoktur. O yüzden biz burada on bir sayısını boyamış olacağız çocuklar. Daha net bir örnekle karşılaştıralım şimdi. Yine çocuklar ne yapacağız? on tane sayma çubuğu sayacağız. Biz bunu resmedelim çocuklar. Şimdi mesela ben bunları sayma çubuğu düşünün. Yine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sayma çubuğu çizdiğimi düşünün. Evet, bir yanına geldik. Buraya da bir, iki, üç, dört tane çubuk çizdim. Şimdi ben bunu gözlerimle baktığım zaman hangi tarafta daha çok sayma çubuğu var? Evet, sol tarafta daha çok sayma çubuğu var. Saydığım zaman on, burada ise saydığım zaman dört sayılısını görüyorum. Evet, on sayısı dört sayısından daha çok olduğunu gördüğüm için burayı boyamayacağım çocuklar. Bizden çünkü ondan çok olan sayıları boyamamız isteniyor. O yüzden ondan çok olanları seçip boyayacağım. Şimdi bakıyorum, ondan çok olan on bir var, on üç var ve on yedi var. Diğer sayıları boyamıyoruz burada. Devam ediyoruz ödevimizi yapmaya. Bu kez bakalım nelerle karşılaşacağız. Biraz soruda bakalım. Evet, biraz soruda çocuklar ilk üç kutucuğa ondan az, son üç kutucuğa ondan çok olan sayıları yazalım. Şimdi ondan az olan sayılara bakalım. Evet, ne yazabilirim? Mesela benim aklıma bir geliyor. Değil mi? İlk söylediğim sayı doğal sayılarda. Kesinlikle ondan az bir sayı. Mesela iki yazabilirim. Sırayla saydığım zaman üç var. Mesela benim canım dört yazmak istiyor. dört yazabilirim. Evet. iki ve üçü de yazabilirim çocuklar. Sayalım bakalım. beş olur, altı olur, yedi olur. Ben sekiz yazmak istiyorum. sekiz yazabilirim.
Evet, siz de başka sayıları yazabilirsiniz ondan az olan sayılardan. Şimdi sonuç kutucuğa ise ondan çok olan sayıları yazacağız. Çocuklar ondan sonra sayma sayılarında ne geliyordu? on bir geliyordu. Evet, ben on bir yazabilirim. İlk aklıma gelen o çünkü. Devam edelim. on iki olabilir, on üç olabilir, on dört yazabilirim çocuklar. on dört ve on altıyı yazabilirim. O da bir sayı değil mi? on altı sayısı. Evet, bu şekilde yaparsak güzel bir şekilde sonuç elde etmiş oluruz çocuklar. Burayı da bu şekilde yapmaya devam edersek. Şimdi devam edelim ödevimizi yapmaya. Şimdi ondan az olan sayıların bulunduğu bölümleri pembeye, ondan çok olan sayıların bulunduğu bölümleri ise maviye boyamamız isteniyor. Aa, çok keyifli bir etkinlik. Hepinizin bu etkinlikten çok keyif alacağını tahmin ediyorum. Şimdi bakalım. Evet, ondan az olanları pembeye boyayacaktım. Değil mi? Evet, burada çocuklar kalemimizi alıyoruz. Bakalım burada beş var. Mesela burayı ben pembeye boyadım. Çünkü ondan az. Evet, bunun kurdelesi pembe. Bu köpeğin kurdelesi pembe çocuklar. Evet, burada bakıyorum iki sayısı var. Yine ondan az. Burayı pembeye boyadım. Ve siz bunları kalemlerinizle, boya kalemlerinizle çok güzel bir şekilde yapacaksınız eminim. O yüzden ben yapmıyorum. Çünkü sizin çalışmalarınızı merak ediyorum. Sizin yaptığınız güzel çalışmaları görmek istiyorum. Bu şekilde burada minik sevimli köpeğimizle oyuncak bebeğimizi buradaki soruya göre boyayacağız çocuklar. Tekrar devam ediyorum. Ondan az olanlar pembeye, ondan çok olanlarsa maviye boyanacak. Ödevimizi bu şekilde yapan arkadaşlarımız doğru sonuçlara ulaşacaktır. Keyif alarak güzelce yapacağınız bir ödev olacağını tahmin edebiliyorum. Hepinize kocaman sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.